Herkese merhaba. Bugün sizlere Logitech marka H340 model kablolu mikrofonlu kulaklıktan bahsedeceğim. Bu mikrofonlu kulaklık setiyle YouTube, TikTok, Twitch gibi yayın platformlarında yayınlayacağınız videolarınız, podcastleriniz ve diğer yayınlarınızda sesinizi kaliteli bir şekilde iletmeniz için gerçekten ideal bir fiyat performans ürünü. Bu kulaklık çağrı merkezinde kullanılan headset kulaklıkların birebir aynısı. Kulaklıkta dış seslerin iletilmesini engelleyen bir teknoloji mevcut. Sizin sesiniz dışındaki sesleri olabildiğince absorbe ederek karşı tarafı iletilmesini engelliyor. Ürün USB 2.0 girişe sahip. Type-C girişli olmaması bir dezavantaj. İçerisinden bir kılıf içerisinde kulaklık çıkıyor. Kulaklığın kafaya oturulan bölümü istenilen ölçüde ayarlanabiliyor. Kulak tutamacında sünger pedler mevcut. Ancak mikrofon kısmında herhangi bir dead cat veya sünger bulunmuyor. Kulaklık kablosunda ayarlanabilir kumanda bulunmuyor. Sesin ayarlanabileceği herhangi bir kumanda paneli kulaklık üzerinde bulunmuyor. Bu da bir dezavantaj. Malzeme kalitesi oldukça iyi. Plastik sünger ve kablonun kalitesini gerçekten çok beğendim. Mikrofon 120 derece ayarlanabiliyor ve tamamen kulaklığın içine doğru katlanabiliyor. Yani mikrofonu kullanmayacaksanız tamamen katlayıp kapatabiliyorsunuz. Bir gamer kulaklığı olmamasına rağmen oyun oynarken de kullanabileceğiniz bir ürün. Kulaklık ve mikrofonun ses kalitesini de ürünü almadan önce test ettim. Fiyatına göre gayet iyi ses kalitesi bulunuyor. 800 lira bandında satılan bu kulaklığı sizler de alıp deneyimleyebilirsiniz. Videom bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.